Evet, herkese Savaştepe'den iyi akşamlar diliyoruz. Şu anda Savaştepe'nin girişi olan İmam Hatip Lisesi'nin yolundayız. Bildiğiniz gibi bu yolun olmasını ben gazeteci olarak çok istemiştim. Burası çok bozuktu. Yol oldu. Zekai Kafaoğlu zamanında. Sözümüz yok. Ama geçen akşam Savaştepe'den beni aradı arkadaşlar. Dediler ki yolu gel gör. Yol bozuldu, asfalt. Asfalt atalı bir sene olmadı, 6 ay. 6 ay olmadı. Şimdi söylemek istediğim şu. Bu asfalt bir yıl olmadan bozulduysa şimdi eğileceğim, size asfaltın bozuk yerlerini göstereceğim. Ve Savaştepe halkı da biliyor. Turan Şimşek'in de bu konuda belediye başkanını ilgilendirmiyor. O da olmasını istedi. Asfalt oldu. Onunla alakalı değil. Zekai Kafaoğlu zamanında oldu. Onu da geçtik. Şimdi Yücel Başkan var. Yücel Başkan'ı eleştirenler var. İşçi çıktı diye. İşçi çıkarıyor diye. Arkadaşlar ben bir şey söylemiştim. Dedim ki 1 katrilyon borç var. Bana o zamanlar bazı AK Partililer çok dediler. Şimdi bütçe yapılırken 999 yazdı. 1 katrilyon. Ben milyonda bir yanılmışım. Milyonda bir. Yani tutturamamışım. Tam 1 katrilyon olmasın diye bütçeyi ona göre yaptılar. Harcı borcu. Neyse bunları geçelim. Şimdi şöyle bir durum var. Şöyle bakabilir miyiz? Bakın. Arkadaşlar bu yolu görüyor musunuz? Bozuldu bakın. Bak şuraya bakın. Burası asfalt. Ben taşları çakıl taşı döşediler buralara. Şuraya bakın bak. Bunlar yol bozuldu. Şimdi bunu asfalt yapan fen işlerine işçi çıkarıyorsa Yücel Başkan nasıl çıkarmasın diyebiliriz. Ya arkadaş bu devletin, bu milletin parasıyla yapılan bu asfalt bozuluyorsa hey fen işleri, siz ne iş yaparsınız arkadaş? Bu yol komple bozuldu. Bakın ya şöyle eğil bak ya. Gündüz olsa İzmir'den geliyorum ben buradan geçmek için. Bakın ya, bakın ya. Çakıl taşı döşediler buralara ya. Yol da düzgün değil, delik deşik ya. Asfalt masfalt kalmamış, yazık arkadaşlar ya. Şu asfaltın kalınlığına bak ya, acıcık ya. Biz gördük güzel bir asfalt ama altı yazık ya, asfalt gitmiş, yeniden şimdi asfalt dökülecek. Şimdi buradan işçi çıkarırsa Yücel Yılmaz Başkan, Biz gazeteci olarak diyoruz ki ekmekle oynama. Ekonomi bozuk. Ekonomi bozuk. Tasarrufa gidiyor. İşi de çıkaracak. Yatırımı da azaltacak. Hepsi olacak. Ama ya arkadaş bu asfalt yaparken o daire müdürü neredeydin be arkadaş sen? Buranın şefi neredeydiniz be arkadaş siz? Böyle bir asfalt olur mu ya? Şimdi ilk sene Edip Bey'in doğudan getirdiği bir şirket vardı. O da köy yollarını yaptı. Kar yağdı, yolların hepsi bozulmuştu. O zaman da eleştirdim. Bugün de eleştiriyorum. Ama kişiye göre, yapana göre. Neden? Sorumlu kimse onu eleştiririm ben. Şimdi diyorlar ki efendim asfalt. Yazık ya bu, yazık. Yazık bu paralara verilen paralara yazık, bizim paralarımız ya. <clears throat> Ondan sonra belediye gırtlağa kadar borç oluyor. Tabi olur. Bir işi iki kere yaparsak borç çoğalır. Hep vatandaş da yararlanamıyor. Ne oldu? Yazık günah bu burası. Onun için bundan sonra işi çıkarıyormuş. O çıkarıyormuş, bu çıkarıyormuş. Abi hak ediyorsa kendine herkes mevcut işine sahip çıkarsan çıkarılmaz. Sen işine sahip çıkmazsan çıkarırlar. Şimdi <clears throat> taşeron şirketin sözleşmesi bitmiş, çıkarıyormuş. Yapacak bir şey yok. Yasa ne gerekiyorsa belediyede çalışanlar değil ki. Yani söylemek istediğim şu. Şimdi <clears throat> Balıkesir Spor'da onluk gibi paraları futbolculara verdiniz. <clears throat> Ondan sonra para istiyorsunuz. Kimin parasını verecek? Kimin parasını verecek Yücel Başkan? Sizin benim paralarımı götürüp Balıkesir Spor'a verecek. Balıkesir Spor'un başındakiler de çarçur edecek parayı. Altyapı yapacağım diyor. Doğru yapıyor. Şimdi çoğunluk sağlanamadığı için Balıkesir Spor Kongresi'ni yapamadı. Evet. Sırf Balıkesir Spor mu? Her taraf borç. Her taraf borç. Ne yapacak? Tasarruf yapacak. Belediyeyi 2 sene içinde toparlaması lazım. Onun için ben eleştiririm ama Yücel Yılmaz'ı doğru olan yerde eleştiririm. Bu ekonomik durgunlukta eğer tasarruf yapıyorsa işçiler de şunu yapsın. Sen adam gibi işini yapsaydın çıkarmazlardı. İşini yapmazsan ondan sonra iş bulamıyorsun. Bulamazsın tabii. İşini yapmıyorsun kardeşim. İş yok. Göster şöyle ya. Gel gel gel. Şöyle getir ya bak. Karanlık olduğu için şuraya bak ya. Şuraya bak ya. Bak ya. Mıcır döktüler buraya ya. Mıcır döküldü buraya ya. Yazık böyle boydan boya ya. Ya girene kadar 2-3 kilometre bozuk ya asfalt ya. Yazık ya. Bu paralara yazık ya arkadaş ya. Kimin parasını veriyorsunuz siz be?
Bu milletin parası bu. Yazık günah bu paraya. Bu asfalt böyle bozuk oldu. Ondan sonra kalkıyorsunuz böyle böyle. Adam gibi işinizi yapın. Ben vatandaştan yana yandaşım. Para alırken daire müdürü bir kucak para alıyorsun, cebine götürüyorsun, çoluk çocuğunla yiyorsun. Bu işini güzel yapmazsan daire müdürü sen hak ediyorsun bu aylığı. O fen işlerindeki efendime söyleyeyim şefler, çoluk çocuğunuzu gırtlağınızdan o geçen paradan hak ediyorsunuz mu? Yazık bu paralara. Daha söyleyecek çok şeyim var ama İzmir'den geliyorum, Balıkesir'e gidiyorum şu anda. Bergama üzerinden sadece bunu çekmek için buradan geçtim. Evet, paylaşın arkadaşlar. Bunların gerçek yüzünü görsünler. İyi akşamlar diliyorum.
Yapma. Ya yapma. Ya yapma.